Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin.
Amin.
Ya Rabbi ilmimizi artır, anlayışımızı genişlet, bizleri salih kulların arasına ilet.
Amin.
Rabbi yessirli ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi ilmimizi kolaylaştır, zorlaştırma. İlmimizi hayırla sonuçlandır ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin. Şu mübarek sabahleyin ellerimizi açtık ya Rabbi, yapacağımız dualarımızı kabul eyle. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri gözümüze nur eyle. Kalbimize surur eyle. Bedenimize şifa eyle. Ahlakımıza güzellikler ver ya Rabbi. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Bütün ölmüşlerimize ve geçmişlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Hasaten hastane köşelerinde, evlerinde hasta olan kulların var. Acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Özellikle hastanede yatan Halil kardeşimize de hayırlı acil şifalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bugün bizlere ikramda bulunan Şahin Zal ve Engin Akın kardeşlerimizin hayırlarını kabul eyle. Ölmüşlerine gani gani rahmet eyle. Kendilerine sıhhat, afiyet nasip eyle ya Rabbi. Bu yavrularımızın zihinleri açık eyle. Ömürlerini bereketli eyle. Rızıklarını helalinden eyle. İlahi ya Rabbel Alemin hıfzlarını kolaylıkla yapmalarını nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Bütün mazlum Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. İmdad eyle. Siyonistleri, zalimleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, bütün geçmişlerimiz ruhlar için, bugün nimetleri ikram eden kardeşlerimizin bir cümle geçmişlerin ruhları için, Allah'ın rızası için Lillahi Teala Fatiha.